Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Fen Bilimleri 6. sınıf 2. ünitesi olan destek ve hareket sistemine başlıyoruz. Destek ve hareket sistemini kemik ve kemik çeşitleri, kıkırdak, eklem ve eklem çeşitleri, kas ve kas çeşitleri şeklinde 4 kısımda işleyeceğiz arkadaşlar. Destek ve hareket sistemi dediğimizde iskeletimizi oluşturan kemikler ve eklemler ile vücudumuzda bulunan kaslar destek ve hareket sistemini oluşturur. Destek ve hareket sistemi hareket etmemizi sağlama, vücudumuza destek ve şekil verme ve iç organlarımızı koruma gibi önemli görevlere sahiptir. Destek ve hareket sistemini iskelet ve kas sistemi olmak üzere arkadaşlar ikiye ayırıyoruz. Şimdi bunlara detaylı bir şekilde bakalım. Destek ve hareket sistemi, iskelet sistemi ve kas sistemi olarak ikiye ayırdığımızı söyledik. Peki iskelet sistemi nasıl ayrılıyor? İskelet sistemi de kendi içinde kıkırdak, kemik ve eklem olmak üzere üçe ayrılıyor. Şimdi kemik kısmına geldiğinizde gençler, kemik kısmı kendi içinde gene üçe ayrılıyor. Kısa kemik, uzun kemik, yassı kemik şeklinde. Eklemlere baktığımızda oynar eklem, oynamaz eklem, yarı oynar eklem şeklinde eklemlerin de üçe ayrıldığını söylüyoruz. Kas sistemine geldiğimizde ise 3 tane kasımız var. Düz kas, çizgili kas, kalp kası. Şimdi bunların hepsini beraber arkadaşlar tek tek inceleyeceğiz. Kemikler, eklemler ve kıkırdaktan oluşan vücut bütününe iskelet adı verilir. Yeni doğmuş bir bebekte 300'den fazla kemik bulunur ama gelişim sürecinde gençler bu kemiklerin sayısı yetişkin bir insanda 206 adettir. Yani yetişkin bir insanda 206 tane kemik bulunur. Bebeklerde kemiklerin fazla olmasının sebebi o kemiklerin zaman içinde birleşerek gençler sayısının azalmasıdır. Devam edelim kemiklerle ilgili. Kemiklerimiz canlı hücrelerin ve dokuların bir araya gelmesiyle oluşur. Zaten canlı olduğu için arkadaşlar kemiklerimize bir zarar geldiği zaman, kırıldığı zaman ya da arkadaşlar çatladığı zaman bu kemiklerimizden acı hissediyoruz. Canlı hücrelerden oluştuğunu asla unutmayın. Bakın kemikler canlı hücre ve dokuların bir araya gelmesiyle oluşuyor. İçerisinde kalsiyum, fosfor gibi mineraller sebebiyle kemiklerimiz sert bir yapıya sahip. Kemikleri uzun kemikler, kısa kemikler ve yassı kemikler olmak üzere 3 grupta inceliyoruz.
Kemiklerimiz vücudumuzun şeklini koruyarak ona destek olur. Vücudumuzun gereksinimi olan kalsiyum ve fosfor gibi mineralleri depolar. Kemiklerimizin arkadaşlar bakın çok fazla süt içtiğimizde, peynir yediğimizde, yoğurt yediğimizde vücudumuzdaki kemikler kalsiyumları depolar. Aynı şekilde fosfor da kemiklerimizde mineral olarak depolar. Yapısında bulunan kırmızı kemik iliği kan hücrelerinin üretilmesini sağlar. Kaslar ve eklemlerle birlikte hareket etmemizi sağlar kemikler. Hayati önemi olan organlarımızı da korur. Şimdi kemikleri üçe ayrıldığımızı söylemiştik arkadaşlar. Bakın uzun kemikler, kısa kemikler, yassı kemikler. Bunları beraber tek tek inceleyelim. Bakalım uzun kemikten başlayalım ilk başta. Kol ve bacaklarımızdaki kemiklerdir. Bunların boyları enlerinden daha fazladır. Örnek olarak ne yapabiliriz arkadaşlar? Bacak kemikleri ve kol kemikleri. Kısa kemiklere geçtiğimizde el ve ayak bileklerimizdeki kemikler kısa kemiklere örnektir. Bunların enleri boylarına neredeyse eşittir. Bakın tekrar söyleyeyim. El ve ayak bilek kemikleri kısa kemiklere örnektir. Kısa kemiklerin en ve boyları birbirine arkadaşlar neredeyse eşittir. Yassı kemiklere geçtiğimizde ise göğüs, kaburga, kalça ve kafatası kemikleri yassı kemiklerdir. Bunların belirli bir boy uzunluğu olmayabilir. Fakat enleri kalınlıklarından fazladır arkadaşlar. Şimdi bazı kemikleri arkadaşlar yer olarak bilmeniz gerekiyor. Özellikle videoyu burada durdurup tamam mı? Bazı kemiklerinin yerlerini hani bakarak ya da bir yere not alarak öğrenebilirsiniz. Şunu size söyleyeyim. En önemli bilmeniz gereken. Bakın baldır kemiği, kaval kemiği arkadaşlar. Onun dışında uyluk kemiği, pazu, dirsek kemiği. Bunlar genelde köprücük kemiği de aynı şekilde karşımıza sorularda çıkabiliyor. Tekrar söyleyeyim, bunu ezberlemenize gerek yok. Ama arkadaşlar az çok bakarak aşina olmanız gerekiyor. Şimdi iskeleti 4 temel kısımdan oluşturuyoruz. Bunlar kafatası, omurga, göğüs kafesi ve üyeler. Üyeler dediğimiz gençler kol ve bacaklar. Tekrar söyleyeyim. En uzun kemik uyluk kemiği. Bakın şurada gördüğünüz arkadaşlar şu kısım. Yani şurası kısaca. En kısa kemik ise orta kulakta bulunan çekiç, örs, üzengi kemikleridir. Bunlar vücudumuzdaki en kısa arkadaşlar, en küçük kemiklerdir. Devam edelim. Şimdi kıkırdaktan bahsederken arkadaşlar, kıkırdaklar kemik kadar sert olmayan, esnek ve canlı bir dokudur. Kaygan bir yapıya sahip olduğundan kemiklerin kolay hareket etmesine yardımcı olurlar. Peki nerede bulunur bu kıkırdaklar? Bakın dikkat edin. Kemik uçlarında, kaburgaların uç kısımlarında, kulak ve burunda, soluk borusunda bulunurlar arkadaşlar. Bakın bunlar çok önemli. Uzun kemiklerin uç kısımlarında bulunan kıkırdaklar ise büyüme döneminde boyun uzamasını sağlar. Sorularda karşımıza çıkabilir. Tekrar söylüyorum.
Uzun kemiklerin uç kısımlarında bulunan kıkırdaklar büyüme döneminde boyun uzamasını sağlar. Şimdi kısaca arkadaşlar kemikleşme dediğimiz bir olay var. İlk başta anne karnında bir bebeğin iskeletin büyük bir kısmı kıkırdak dokudan oluşuyor. Bebek büyüdükçe kıkırdak dokunun yerine kemik doku alır. Kemikleşme süreci ise 20'li yaşlara kadar devam etmektedir. Ve soluk borusu, kulak kepçesi, burun ucu gibi bazı bölgelerde kemikleşme olmaz. Bu yerleri arkadaşlar bakın tekrar söyleyeyim, bilmeniz gerekiyor. Soluk borusu, kulak kepçesi, burun ucu gibi yerlerde arkadaşlar kemikleşme olmuyor. Onun dışında yeni doğan bebeklerin başında kıkırdaktan oluşan bıngıldak adı verilen bir yapı bulunur. İlerleyen zamanlarda kemikleşerek kafatası kemiğini oluşturur. Yeni doğan arkadaşlar kardeşiniz varsa onlarda bıngıldak dediğimiz bir yapı var. Bu yapı zaman içinde kemikleşiyor ve kafatası kemiğini oluşturmaktadır. Devam edelim. Şimdi eklemlere geçtiğimizde kemiklerin birbirine bağlandığı yerde bulunan ve kemiklerin rahat hareket etmesini sağlayan yapılara eklem denir. Bu yapı sayesinde iskelet esnekliği kazanır ve kemiklerin birbirine sürtünmesini önlerler. Bakın kemiklerin birbirine sürtünmesini eklemler önlüyor arkadaşlar. Eklemler hareket yeteneklerine göre hatırlayın kaça ayrılıyordu? 3'e ayrılıyordu. Bunlar oynamaz eklemler, yarı oynar eklemler ve oynar eklemler olmak üzere 3'e ayrılıyor. Şimdi beraber bu eklemleri arkadaşlar işleyelim. İlk başta oynar eklemlerden bahsedelim. Adı üstünde arkadaşlar oynar olduğu için bunların hareket yetenekleri fazladır. Yürüme, koşma gibi faaliyetler bu eklemler sayesinde gerçekleşir. Peki nerelerde var? Dikkat edin. Bacak kemikleri arasındaki eklem, kalça ile bacak kemikleri arasında, kol ile omuz arasında arkadaşlar bu eklemler. Fotoğraflara iyi bakın. Eklemleri şurada görüyorsunuz gençler. Bakın. İki kemiğin arasındaki eklem, eklem sıvısı ile dolu boşluklar vardır bakın. Bu da çok önemli. Oynar eklemlerde eklem sıvısı vardır. Eklem sıvısı kemiklerin birbirine sürtünmesini engeller ve arkadaşlar hareket yeteneğini arttırır. Eklem sıvısının kaygan olması kemiklerin serbest hareket etmesini kolaylaştırıyor. Oynar eklemler bir kez daha söyleyelim. Kol ve bacak kemikleri arasında bulunur. Kolumuzun dirsek ve omuz kısmında, ayağımızın diz ve bileğinde bulunan eklemler oynar eklemlerdir. Hareket yeteneği en fazla olan eklem de gene arkadaşlar oynar eklemdir. Şimdi yarı oynar eklemlere geçtiğimizde hareketi kısıtlı olan eklemlerdir.
Omurların eklemleri ve kaburgalarda göğüs kemiği arasında eklemler yarı oynar eklemlere örnektir. Bakın omurga eklemi, göğüs kemiklerindeki eklemler, alt çene eklemi, bunlar hep arkadaşlar yarı oynar eklemdir. Omurlar birbiri üzerine doğrudan doğruya binmezler. Aralarında kıkırdaktan yapılmış yastıklar, yani disk dediğimiz yapılar vardır arkadaşlar. Omurlardaki bu yapıların kayması bel fıtığı denilen omurga rahatsızlıklarına oluşur. O yüzden özellikle yerden bir arkadaşlar ağırlık kaldırırken dikkat edin, tam bir şekilde eğilip alın arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Bel fıtığı dediğimiz hastalık genelde omurların arkadaşlar kaymasıyla oluşuyor. Devam edelim. Oynamaz eklemlere geçtiğimizde bunun en güzel örneği kafatası eklemi ve kuyruk sokumu eklemi dediğimiz eklemlerdir. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken, kemikler birbirine testere dişi gibi girinti ve çıkıntılarla sıkı bir şekilde bağlıdır. Bu nedenle bu eklemler hareketsizdir. Hareket kabiliyetleri yoktur. Şimdi genel bir şekilde bu eklemleri arkadaşlar tek tek inceleyelim. Özelliklerini söyleyelim. Bir kere hareket yeteneğine baktığımızda oynar eklemlerin hareket ettiğini arkadaşlar, yarı oynar eklemlerin sınırlı bir hareket yaptığını, oynamaz eklemlerin ise hareket etmediğini görüyoruz. Şimdi kıkırdak bulundurma oynar eklemde, yarı oynar eklemde varken oynamaz eklemlerde kıkırdak yoktur arkadaşlar. Bulunduğu yer ise oynar eklemler kol ve bacak kemikleri, yarı oynar eklemler omurga, alt çene, göğüs kafesi, oynamaz eklemler ise kafatası ve kuyruk sokumunda bulunuyor. Özellikle videoyu izlerken burada durdurup bunları not olarak alabilirsiniz. Önemli bir kısım eklemler. Kaslara geçtiğimizde vücudumuzda hareketi sağlayan ve kasılıp gevşeme yeteneğine sahip olan yapılara kas adını veriyoruz gençler. İskeletimiz kaslarla kaplıdır. Kaslarımız iskeletle birlikte vücudumuza şekil verir ve hareket etmemizi sağlar. Kas hücreleri kasılıp gevşeme yeteneğine sahiptir. Bakın bu çok önemli. Kasların kasılıp gevşeme yeteneği vardır. Vücudumuzda bulunan kaslar yapılarına ve çalışma şekillerine göre üçe ayrılıyordu. Hatırlayın, bunlar çok önemli. Kalp kası, çizgili kaslar. Çizgili kasların diğer adı gençler iskelet kasıdır. Bunu da asla unutmayın. Ve düz kaslar olmak üzere üçe ayrılıyor. Bir kez daha sayıyorum. Kalp kası, çizgili kaslar ve düz kaslar olmak üzere 3 grupta inceleniyor. Şimdi biz çizgili kaslara baktığımızda gençler, çizgili kaslara iskelet kası da diyoruz. Çizgili kaslar arkadaşlar kol ve bacak kemikleri gibi iskeletimizi oluşturan kemiklerin üzerinde bulunur.
Tendon adı verilen yapılar ile kemiklere bağlanan çizgili kaslar isteğimizle çalışır. Bakın burası çok önemli. Çizgili kaslar isteğimizle çalışıyor. Arkadaşlar burası çok önemli. Bunu asla unutmayın. İsteğimizle çalışan kaslar çizgili kaslardır. Bu tip kaslar hızlı kasılabilir ancak uzun süre çalışamaz. Yani çabuk yorulurlar. Bakın hatırlayın. Biz mesela spor yaparken, işte futbol oynarken, gençler erkekler için söylüyorum özellikle. Maç yaparken ne yapıyoruz? Belli bir süreden sonra yorulmaya başlıyoruz. Neden? Çünkü arkadaşlar çizgili kaslarımız hızlı kasılıyor, tamam ama çabuk yoruluyorlar. Bunu asla unutmayın. Çizgili kas hücreleri mikroskop altında kırmızı renkli görülür ve çok sayıda çekirdekleri vardır. Bu da çok önemli. Bakın çizgili kas hücrelerini kırmızı renkte görüyoruz arkadaşlar. Asla unutmayın. Devam edelim. Düz kaslara geçtiğimizde düz kaslar isteğimiz dışında. Bakın isteğimiz dışında çok önemli, altını çizelim hemen. İsteğimiz dışında yavaş ve uzun süre yorulmadan çalışan kaslardır. Peki hocam bu kaslar ne işe yarıyor? Bakın sindirim, solunum, boşaltım gibi sistemleri oluşturan organlarda ve damarlarda bulunur. Kasılmaları yavaş ve düzenlidir, yorulmazlar. Bakın bir önce işlediğimiz arkadaşlar çizgili kas yorulurken düz kaslar yorulmuyor ve düz kaslar isteğimiz dışında, yani biz hadi dur falan diyemiyoruz. Kendisi arkadaşlar çalışmaya devam ediyor. Düz kaslar mikroskop altında beyaz renkli görülür. Buraya dikkat edin. Çizgili kaslar kırmızıydı. Düz kaslar gençler beyaz renkli görülüyor ve hücrelerinde tek çekirdek bulunuyor. Çizgili kaslarda birden fazlaydı. Çok sayıda çekirdek vardı ama düz kaslarda tek çekirdek bulunduğunu söyleyelim. Şimdi kalp kasına geçtiğimizde aralarında en basiti gençler budur. Kalp kası çizgili kas yapısındadır. Düz kas gibi isteğimiz dışında çalışır. Bakın burada dikkat edin arkadaşlar. Kalp kası özellikle çizgili kas gibi hızlı çalışır. Kalp kası ömrümüz boyunca düzenli olarak ve yorulmadan çalışır. Yani hem çizgili kasa benziyor hem de düz kasa benziyor. Ve nerede bulunuyor arkadaşlar kalp kası? Kalp kası sadece kalpte bulunuyor. Yapı olarak çizgili kasa, çalışma şekli bakımından düz kasa benzer. Peki kalp kasının rengi nedir gençler? Kırmızı renkli hücrelere sahiptir. Kırmızı renkli olanlar kimdi? İskelet kası ve kalp kası. Devam edelim. Şimdi bu kaslarımızı arkadaşlar Tek tek çalışma şekli, yapısı, yorulma durumuna göre inceleyelim. Siz de videoyu izlerken burada durdurup en azından elinizdeki bir kağıda arkadaşlar bunları yazabilirsiniz. Çünkü kaslarla ilgili karşımıza oldukça fazla soru gelecek. Şimdi çizgili kasa geçtiğimizde çalışma şekli istemli. Yani ben istediğim zaman mesela elimi kaldırabiliyorum. Bu çizgili kasımı ne yapıyorum arkadaşlar? İstemli bir şekilde kullanıyorum. İstemlidir. Yapısı zaten çizgili. Ve yorulma durumu çizgili kaslarda nasıl? Hızlı çalışır, çabuk yorulur. Düz kasa geçtiğimizde düz kaslar çalışma şekli bakımından istemsizdir. Yapısı düz, yorulma durumu yavaş çalışır ve yorulmazlar arkadaşlar. Bakın çok önemli bu kısımlar. Özellikle şuna dikkat edin. Çizgili kaslar istemli çalışırken düz kas ve kalp kası arkadaşlar istemsiz çalışıyor. Buna dikkat edin. Ve düz kas ve kalp kası asla yorulmuyor gençler. Kalp kasına geçtiğimde kalp kası istemsiz çalışıyor. Yapısı çizgili kasa benziyor. Yorulma durumu da zaten yorulmuyor arkadaşlar. Yorulmaz. Zıt çalışan kaslardan bahsedelim bir de. Hareket etmemizi sağlayan çizgili kaslar genellikle çiftler halinde çalışır. Hareket sırasında kas çiftleri zıt hareket yapar. Bir kas kasılırken diğeri gevşer. Bakın bu çok önemli. Çizgili kaslardan arkadaşlar bahsederken bu kas çiftlerinden biri kasılırken diğeri gevşiyor. Bu kısımda arkadaşlar önemliydi. Özellikle bakın sistemler ünitesi arkadaşlar biraz daha diğer ünitelere göre daha zor. O yüzden bol tekrar yapın. İyice dinleyin. Notlarınızı arkadaşlar güzel bir şekilde alın. Hepinize başarılar dilerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.